Ya bir şey söyleme değil aşkım, gerek yok. Biz yaşadık zamanında bunları ya yavrum. <laughs> Allah Allah, adamı deli edecek yahu. Kameralı telefon bile kullanamaz. Aynı o muhafazakar düğünlerdeki şey gibi paketli <laughs> kapı olacak öyle. Ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor ya? Ne demiş bir arkadaş? Abi sırf söylemek için abonelik aldım. Evi lütfen yengeye yaptır. Hayır arkadaşlar. Allah Allah. Gayet güzel yapacağım ben, siz rahat olun ya bir. Siz bir rahatta kalın. Chat gözüküyor. Her şey okey. İyi Renixo seni sormalı. İyi ben de Allah'a şükür. Dün yayınımızı yaptık güzel. Başak dün ne stres oldu ya. Bakalım bugün yine stres olacak mı? Yayın gecikmeli değil. İyi güzel. Yenge alıştı. Yok ya hiç alışamadı oğlum. Hiç Başak gibi değil ya. Çok gerildi. Millet bir de şey falan yazmış ya. İşte çok kasıntı duruyor şey yapıyor. Oğlum ömründe ilk defa yayına çıkmış bir insan altmış bin yetmiş bin kişi izledi. Hi Rane, hi welcome. Hoş geldiniz bu arada. Herkes hoş geldi. Ya boş yapmışlar. Ya önemli değil. Ya arkadaşlar ağzı olan konuşur. Bunları takmaya gerek yok. Bu arada çok güzel yorumlar yapmışsınız. Hepinize çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. yüz bin izlendi dün. Ya sayılar önemli değil dediğim gibi yani elli olsun, altmış olsun, on olsun, yirmi olsun. Sonuç olarak yani bir stadyum dolusu insanın karşısına çıkıyorsun. Anladın mı? Bu çok e, tabii ki de gerici bir şey. Stres dolu bir şey yani. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Ya o kadar abone olduk, ne demek abone mod kapalı? Abone mod açık işte. Herkes abone oluyor çatır çatır. Abone olan herkes hoş geldi bu arada. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ee, yayında çok fazla abonelik okuyamıyoruz. Kusura bakmayın bu aralar. Ama hepimiz başımız gözümüz üstüne geldiniz. Hoş geldiniz. Dün çok gergindi belli zaten. Evet evet çok gergin, çok gergin. Burak beş kişi abone gitmiş. Eyvallah Burak. Sağ olun. Klasik abi senden ne haber? İyi. Allah'a şükür ya. Yayınımızı yaptık. Yorulmuşuz dün. Zaten ışığı bir de çok açtık ya. Işıklar da başımızı ağrıtmış. E sohbet muhabbet. E, hafif gerilen oldu. bin dört yüz elli üç hoş geldin kardeşim. Sağ olasın. Çok tatlıydı. Vallahi bence güzeldi. Sadece dediğim gibi Başak biraz kasıldı. O da çok normal bir şey ya. Annyeonghaseyo, chomungseo. O yorum yazanlar ya. Arkadaşlar yaşları küçüktür. Psikolojileri bozuktur. Çok e, dikkate almamak lazım. Benim baktığım bizim izleyicilerimizin yorumları. Bizim izleyicilerimiz de herkes demiş ki abi öz abim gibisin, öz ablamız gibisiniz. Çok teşekkür ederiz. Yayın boyunca güldük, sırıttık. Tüm yayını tebessümle izledim demiş. Bu da bana yeter. Fazlasına gerek yok değil mi?
Evet. Ben seni çok...
Sen de çok kasıldın.
Evet. <laughs> Özür dilerim.
Niye özür diliyorsun yavrum la?
Olsun. Ama ben kötü yorumlarını da seni çok sevdiklerine veriyorum.
<laughs>
Yani çok seviyorlar seni, o yüzden
Sevmeyen de bu arada ben baktım üç beş tane kötü yorum yapana hiç takip bile etmiyor beni. Bence tamamen nefret dolu insanlar.
sakınıyorlar.
Ha belki sakınanı da vardır, bilmiyorum orasını.
Yani seni sakınıyorlar bence.
Belki öyle bir şey de vardır yani.
Çok sevdiklerinden gibi.
Yusuf'um hoş geldin. Alakası tipler. Ya Başak'a ben dün dedim aşkım bırak telefonu bakma. O şimdi ilk defa yayına çıktığı için tabii ki de bakıyor ediyor da.
Evet.
Sonra bakma dedim. Bakmayı bıraktı ondan sonra. Sakinleşti.
Yani şeyi bu arada anlamanız lazım arkadaşlar. Çok normal. Yani kasılması kadar normal bir şey yok ya. Dünyanın en normal şeyi değil mi kasılmak yani? Sen dün reddetsen de kasıldın yani.
Yani bence öyle. Yok kasıldım canım. Reddedecek değilim. Yani
<laughs>
kasıldım.
Yerim seni yerim.
Kasıldım tabii.
Kasılma kasılma. Burası bir aile bak.
Korktum.
Alt üstü altı yüz yirmi altı kişi var. Lazır Hacı hoş geldin. Oğlum bak o kadar fazla yayında kalabalık var ki. Bak öyle bir kalabalık var ki key bozuldu. İlk defa böyle bir şey yaşadım. Yayının key'i bozuldu. Yayını açamadım. on dakika yayın key'i açmayla uğraştım ve Restream bozuldu. Restream'i kapadım. Normal kick key'ine geçtim. Yengenin saçları çok güzel. Başak'ın saçları güzel ama Başak'ın saçı normalde kıvırcık.
Ay teşekkür ederim.
Sizin için düzleştirdi. Bence kıvırcık çok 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 da güzel oluyor. O da çok güzel oluyor. Başak zor diyor kıvırcık saçlarla uğraşmak ama ben şeyi çok seviyorum.
Çok zor. Olan beni anlar.
Kıvır kıvır güzel oluyor.
Ama kıvırcık saçlı olan beni anlar.
Tatlı oluyor.
Çok zor.
Kıvırcık saçlı olanlar anlar tabii ki de ya. Benim de kıvırcık olsa acaba nasıl olur la saçım?
Olmaz ya. Güzel senin saçların. Böyle çok güzel.
Nazar nazar. Evet nazar nazar. Kıvırcık zor abi ya. Kıvırcık zordur ya.
Zor.
Sen sigarayı bırakmayacak mıydın oğlum? Susun çaktırmayın lan.
Anladım ki girdiğimde çaktırmayın da.
Yenge takma gerçekten çok tatlı bir kadınsın. Ya arkadaşlar zaten hani kimseye tatlı gözükme gibi bir niyetimiz yok. Kimseye iyi gözükme gibi bir niyetimiz de yok.
Yok tabii ama öyle görüyorsanız memnun mutlu oluruz tabii.
Hani tabii ki de çok güzel bir şey böyle bir şey ama nasıl gözüküyorsak öyleyiz yani.
Teşekkür ederim.
Doğal halimizle takılıyoruz baba. Beğenen izler, beğenmeyen izlemez. Yapabilecek hiçbir şeyimiz yok ona. Abi dün tüm yayını gülerek izledim. Eyvallah. Ne mutlu bize. Yengenin ses senin sese göre bir tık kısık. O zaten doğamız gereği.
Ben ben evet. <laughs> Ben biraz daha sakin konuşuyorum ondandır. Mert normalde de çok bağırarak konuşuyor.
Ben bağırıyorum. Hele kulaklığı taktım mı var ya fırlıyorum direkt.
Sesi gür, çok gür.
Abi canınızı yerim. Eyvallah kardeşim. Ne demiş? Canınızı yerim altı senedir buradayım. Yayın boyu gördüğüm tek yayındı. Çık lan bu yayından.
<laughs>
Çık. altı yıldır benim yayınımı izleyip sadece bu yayında mı tebessüm ederek izledin? Utanmaz.
Oo, niye utanmaz diyorsun? Değil mi?
Hainler. Abone olanlar hepiniz hoş geldiniz. Siz ne yaptınız arkadaşlar? Siz anlatın biraz. Nasıl geçti gününüz? Abi dün yenge kasıldı diye Mert abi sevmiyor diyenler var. Evet sevmiyor beni zaten.
Hmm, hiç arkadaşlar ya.
Sırf bu yayına çıkmak için.
Evet.
Tek hayali buydu.
Çok istiyordum.
Hani yayın yapalım diye ben söylemedim.
Bellidir zaten.
Başak yıllardır beni darlıyor.
Bellidir.
Yayın yapmak istiyorum, ünlü olmak istiyorum.
Tabii.
Yayın yapmak istiyorum falan. Anca işte arkadaşlar iki yıl iki ay sonra anca bunu yapabildik.
Tabii.
Gerçekten çok güzel tespitler, şahanesiniz. Prim peşinde. İki gün sonra götüme tekmeyi koyacak.
Çok da belli.
yirmi üç Nisan kutlu. Evet çok belli.
Çok severek yaptığım, çok hiç çekinmediğim, amacımın bu olduğu.
Çok çok belli yani. Abi çok belli ediyor. Yani, abi belli ediyorsun yani zaten. Abi bu kıyamı da unutma.
Sağ ol.
<laughs> Yerim seni. Dün Başak'ı bir öpmüşüm. <laughs> Otistik gibi öpmüşüm böyle.
Ay o ne ya? Onu koymayın ya.
Şöyle tutuyor.
<laughs> Çok kötü o.
<laughs>
Ay bir de ben normalde yüzüm bu kadar tam yanaklarım çok da kamerada ekstra fazla duruyor buralarım parladığı için.
Ha.
Sonra da öperken de şöyle yapmışsın.
Ama senin yanakların yumuşacık şöyle.
Ben gülmüşüm.
Isırasım geliyor oraya.
Çok korkunç çıkmışım ya.
Şılak diye ses çıkıyor bir de.
Siz çok daha güzelsinizdir eminim.
<laughs> Aleykümselam Sefanes, hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Eyüp Han hoş geldin kardeşim. Bütün keşfetim siz oldunuz abi. Herkes bu anı bekliyormuş değil mi ya? Herkes bu anı bekliyormuş gerçekten. Mutlu olduk ya valla. Sizin mutlu olmanız daha da mutlu etti tabii ki de yani.
Evet. Çok sağ olun.
Sonuç olarak yani güzel bir şey yani.
Gerçekten.
Benim hayatımdaki insanın sizler tarafından da kabul görmesi hani güzel bir şey. Niye kötü bir şey olsun?
Tabii.
<coughs> Bu ekranlar hep olduğundan kilolu gösterir. Tabii yani ben de, normalde ben böyle kilolu muyum aşkım? İnceciyim ben.
Ama gerçekten Mert'in yüzü çok ince normal. Hani diyorsunuz da kilo aldığında belli oluyor. Aa yine kilo mu aldım falan. Gerçekten yüzü çok ince yani. Şu, burası falan hiç gıdığı olan bir insan da değil. Ama gerçekten çok tombul çıkartıyor.
Saçlarım çok uzadı. Yo yo benim saçlar çok uzadı. Saçları kesmenin vakti geldi artık.
Hı hı.
Ağzıma kadar iniyor. Saç harbi kesmenin vakti geldi. Yayın izlerken kendimi gördüm. Kız arkadaşıma oyunları öğretirken böyleydim. Oyun öğretmek de zor. Bakmayın şimdi. Başak ömründe oyun oynamış insan değil.
Zor.
Zor yani oyun öğretmek. W A S D diyorum tavanı izliyor Başak. <laughs>
Yere bakamıyorum. Niyeyse hep yukarı bakıyorum.
Kilo almışsın abi. Alırız ya. Saçı kısa mı yapacaksın? Kısa yapacağım artık. Kısa yapacağım. İzlemesi eğlenceliydi. Ya eğlenceli zaten arkadaşlar. Yani herkes seviyor. Sevmese bu kadar insan toplanmaz burada.
Çok naziksiniz ama çok teşekkür ederiz.
Hemen iki güne samimi oldun ha chatte. Vay koçum benim.
Teşekkür ediyorum. Kötü bir şey mi?
Sen böyle böyle var ya üçüncü dördüncü yayında Başak tam Başak olur yani. Ne oldu? Senin çiçek koyduğun Başak'ın çiçekleri kırdığı anın aynısını sevgilimle yaşamıştık. Vay be.
<laughs> Ama biz görmüyoruz ki onu yani. Şimdi oyunu ilk defa oynayınca etrafta neler oluyor bitiyor çok onlara dikkat edemiyoruz bence.
Görmen lazım onları. Kaçırma.
Görmedim ki.
Bugün kaçırma. Bugün kaçırmıyorsun.
Tamam. Kaçırmayacağım.
Başak kesin Sims biliyordur. Sims oynayın. Abi Sims planını yaptık. Onu ayarlayacağız.
Eylül'le konuştuk bile.
Ocak ayında falan tayfayı toplayabilirsek toplarım.
Uhu. Çok güzel olacak.
Senle dün evde taşak geçmeye başladığında alıştı zaten. Evet evet sonlara doğru beni zorbalamaya başladı.
Ay bir de zorba demişler, Mert hiç sevmiyor zorba.
Ha sen.
Evet ben seni üzmeye çalışıyormuşum.
Ama zorbaladın beni. Evet beni üzmeye çalışıyor.
Büyük koca kafalı dedim sana diye <laughs> üzmeye çalışıyormuş.
Evet orada çok üzüldüm gerçekten.
İnanamadım yani.
Sen de tanıştığımız ilk günden beri bana koca kafa diyorsun ki yani.
Evet, kötü bir şey değil ki.
Şey, şey biraz değişik geldi bana.
Ben öyle seviyorum.
Mert farkında değil ama onu sevmiyor.
Hmm.
Kanka. Aman iki yılda ben bunu fark edemedim de sen şurada iki saatte nasıl fark ettin onu ya?
Yani seanslarda bile insanları tanımak birden fazla seans istiyorken ki bunu yapan insan uzmanken sizin üç dört saatte insan tanıyor biliyor olmanız gerçekten çok şaşırtıcı.
Hayır ama bir de, bir de seni tam doğal halinde de görmüyor. Sen ilk defa bir yayına çıkmışsın ve elli bin, altmış bin, yüz bin artık bot mudur değil midir bilmem orasını.
Büyüleyici.
Yani sonuç olarak elli bin, altmış bin kişi diyelim. elli bin, altmış bin kişi seni izliyor.
Evet, korktum.
Abi bir, bir stad ya bu.
Ben normalde sınıfta ödev anlatırken bile titreyen bir insanım.
Evet Başak <laughs> sınıfa giremiyor. Geçen neydi? Üniversitede ilk konuşmaya başladığımızda üniversitede dersi var.
Ta ilk konuşmaya başladığımız zaman hatırlıyor musun? Yani zaten çekingen bir insanım ben.
Başak üniversitede şimdi tamam dersi var. E, derse girecek ama geç kaldı beş dakika. Ben de o sırada oyun mu oynuyordum, bir şey oynuyordum, görmemişim.
Giremedim.
Başak sınıfın kapısında fotoğraf atmış. on beş dakika boyunca sınıfın kapısında beklemiş, içeriye girememiş.
Giremedim.
<laughs> Ya ya. Abi korku gecesi mi? Bu arada beni hatırladın mı? Yogi ben. Yengeye selamlar. Aleykümselam kardeşim. Korku gecesi yok, hayır. Bugün Minecraft gecesi.
Aha. Hı.
Çekingen oldu. Ya bir de evet şu da saçma ya. Bir insan çekingen olamaz mı ya? Olabilir.
Yani Mert'in sevgilisiyim diye illa hype böyle yüksek bir kadın olmak neden zorundayım onu anlamadım.
Hı.
Yani hiç mi insan tanımıyorsunuz hayatta?
İyi yayınlar, eyvallah.
O beni şaşırttı gerçekten. Ya da
Sağlık olsun çak.
diyecek bir şey yok.
Herkesin karakteri farklıdır. Bunları öğrenmeleri lazım. Sen bu yayında şey diye diye yapmak zorunda değilsin. Senin karakterin bu.
De, o zaman da beğenilmezdi ki öyle yapsaydım.
Ha, kasıldın, stres oldun. Sen çok heyecanlı olsaydın o kötü yorum yapacak adam sana diyecekti bu sefer. Aa bu ne ön planda olma çabası. Bu ne böyle? Bu yüzden bunları takmıyoruz. Bunları sana zaten yavaş yavaş alıştıracağım.
Doğru, doğru. Doğru.
Alışacaksın. Ben neden yayından çıktığımda bazı günler deliriyorum evde?
<laughs> Hmm, anlıyorum.
Anlıyorsun şu an beni işte. Deliriyorsun çünkü alakasız yorum yani. Eleştiri olsa anlayacaksın.
Evet, eleştiriye çok açığım.
Alakasız yorum.
Hiç sorun yok. Mesela gerilmemem gerektiğini anladım artık.
Çak o zaman biraz. Geriliyor muyuz?
Yok. Şu an iyiyim, yok.
Sıfır stres. Rahatsın.
Rahatım.
Tamam. Hiç hiçbir şeye odaklama. Sohbet muhabbet edeceğiz. Gır gır şamata.
Hı hı.
Bugün ayrı bir hoşsunuz. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Sen ev yapma. Evi ben yapacağım.
Ben çok güzel biri bana D M'den atmıştı. Ona da cevap veremedim ama çok güzel eve attım sana.
Evi mi? Yok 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 yok. Hayır. Biri ev atmış, onu yapmayacağım arkadaşlar.
Yok dedi.
Hayır, reddediyorum. Ben kendi hayalimden evi yapacağım.
Çok güzeldi ama.
Bana bıraktınız abi evi.
Çok güzel.
Evi bana bıraktınız, ben yapacağım.
Kim bıraktı ben de onu anlamadım ki.
Sen ve chat. Bana bıraktınız evi. Bana bırakmadınız mı arkadaşlar? Ne gülüyorsunuz?
Ne zaman bıraktık?
Vay Fulya reisim hoş geldin. Bana bıraktınız.
Ablacığım.
Yo ne yosu lan? Bana bıraktınız evi.
<laughs> Yok.
Abi yarısını yenge yarısını sen yap. Hayır. Evin dış yapımı benim, iç yapımı yengenizin.
Ben ben söyleyeyim sen yap.
Aşkım.
<laughs>
Evin dış tasarımı benim artık. Ben hayalimde onu kurdum. Dün gece yatarken onu düşündüm. Dün gece bak yemek bile yemedim yayından çıkınca. Farkındasın değil mi?
Evet farkındayım.
Normalde yemek yerim ben. Yemek bile yemedim. Kalpli evi yap. Bak sen Fulya ablaya yaptım kalpli evi gördün mü?
Hayır.
Ya.
Tamek olan.
Tamek sponsorunda kapıya kalp yaparak şey.
Gördüm. <laughs> Fulya abla.
<laughs> Yanına da yanına da Tamek kutusundan içecek yaptık. <laughs>
Bu arada elimi de ağzıma kapatmamın sebebi ben üç sene diş teli taktım. Ondan alışkanlık kaldı bana.
Ya utangaç bir çocuk oğlum bu. Utangaç bir mazlum civciv la bu civciv, üstüne gelmeyin la. <laughs> Gloss numarası ne? Yasak, bu soruları soramazsınız.
Hı?
Gloss numara, gloss ne? Dudak kremi mi?
Şu şey altta tek gloss değil. Altta şu var. Bu Russian Red. Mac'in. Göster. <laughs> Hadi elinde. Hadi bakalım.
Russian Red. Russian Red'i de göstereyim size. Russian Red. Tamam. Ne güzel kokuyor lan ruj.
Tam anne ruju kokuyor değil mi?
Evet, anne ruju kokuyor la.
Mac hep öyle kokuyor. Bu da üstüne sürdüğüm gloss. Yaldır yaldır parlayan az önce.
Bu da Glasting Water Gloss.
Romand'in.
Bu da çilek suyu gibi la.
Sürsene. Sürsene ya.
Oh, çilek kokuyor lan. Sen bu makyaj tanıtımlarını nereden öğrendin oğlum? Sen bir rahat ol la. Allah Allah. Bana ürünleri verin diyorum, ben tanıtımını yaparım. Kardeşim hiç erkek var mı bunları tanıtan? Ben ona öncülük ediyorum. Söylüyorum makyaj firmalarına. Gelin tanıtayım.
O kadar dikkat çeken ki aslında çok iyi pazarlama bence.
Evet. Tanıtayım abi. Tanıtırım. Sür. Hayır, sürmeyeceğim kendime. Sürerse hayır sürmeyeceğim oğlum.
Niye sürmüyorsun ki?
Niye süreyim? Kadınlar sürer onu.
Kadın mı oluyorsun ruj sürünce?
Evet.
Yo.
Ne oluyorsun?
Olamazsın ki, nasıl oluyorsun? Sür.
Yavrum erkek ürünü mü? Kadın ürünü.
Tamam da bir şey olm yani namus meselesi değil ki, ne olacak sür.
Namus meselesi ya.
Peki.
Peki.
Gay derler çünkü.
Gay derler ya. İsteyen istediğini desin, o önemli değil de kadın ürünü sonuçta. Niye süreyim kadın ürünü? Abi abartma. Arkadaşlar gidin babanıza ruj sürdürün o zaman ya. Ne konuşuyorsunuz? <laughs> Mamo abi. Senin kardeşin. Başak abla çok doğru konuşuyor. Serepenti'ye bak. Toksik velet.
Ne yazmış?
Başak abla doğru konuşuyor yazmış.
Ya canım benim ya.
Ne canım beni lan? Toksik o.
Niye toksik olsun?
Fulya ablacığım hayat nasıl gidiyor?
Abluşko. Ankara'ya gel hadi.
Abla istediğin zaman gelebilirsin bu arada. Hiç sormana bile gerek yok. İçeride odamız var. Bilgisayarın var.
Tabii ya.
İstediğin gibi takılırsın. Hiç sıkıntı yok. Başak Serpenti'ye kanma sakın diyor Kordi. Sizi görünce daha güzel oldu canımsınız, teşekkür ederim diyor Fulya ablacığım.
Öyle mi?
Teşekkürler ablacığım.
Oo.
Mert'in yayınları hiç bu kadar keyifli olmamıştı. Başak yenge oğlum yürüyün gidin lan. Bu şirketi ben kurdum lan. Dünkü yayın çok güzeldi, bugün de böyle olurdu.
Teşekkür ederim.
Lan Minecraft'ı bitirene kadar yengenizdeyiz. Yani o ejderhayı ne zaman öldürürüz?
Sonra beni kovacak.
Ondan sonra seni şöyle fırlatacağım atacağım. <laughs> Abi senin bir aralar Rane logon vardı, onu satışa ekle istiyorsan. Yok kardeşim, teşekkür ediyorum. Satış yapmıyoruz. Serpentia bu arada yedi yıl boyunca ilk defa övgüsünü aldı senden. Başka kimse övmedi onu. Bir tek sen övdün.
Oo, öyle demeyin, yazık ona.
Yengeyle daha çok oyun oynayın. Ya bu bizim için bu bir içerik değil. Bir yengenizle tanışmak istiyordunuz. Ne yapıyorsun aşkım?
Çıkın. Sevgi gösterdim.
Yengenizle tanışmak istiyordunuz, tanışıyorsunuz. Evet abi şımardı bu, yedi yıl daha konuşuyor. Tabii tabii şimdi gaza geldi o, gaza geldi.
Demeyin kıza öyle.
Her kıvırcığın bir Canon eventi var diyor. Canon kamera değil mi ya?
<laughs>
Canon event ne oğlum?
Çok zor açıklaması ya Türkçe'de onu.
Canon event ne? Yani şey mi?
Yani e, yok.
Aura mı? Ne?
Şey. Dur, kelime gelecek.
Canon E O S iki yüz elli D benim kamera.
Yok aşkım. Aman be. <laughs> Yok.
Dönüm noktası mı?
Gibi. Değil de aslında.
Zincirin kırıldığı nokta mı?
Ya dur, hayır ya dur. Dur dur. Ee,
Canon event.
yardım edin ya. Kelimeyi bulun bana.
Canon evresi. Canon event ne demek? Yazıyorum. Bir kişinin hayatında onu şekillendiren veya tanımlayan bir deneyim. Dönüm noktası işte.
Gibi dedim ya işte ya.
Utanç verici ilişkilendirmeli olaylardan bahsederken kişisel gelişime dair esprili bir yorum. Şekillendiren, tanımlayan bir deneyim. Yani deneyim yani. Büyük bir deneyim. Dönüm noktası bir şey. Spider-Man'de Ben amcanın ölmesi canon event işte. Heh, tamam, o olmazsa Spider-Man adam olamaz. Gibi gibi.
Gibi.
Doğru dedim Bedir'im. Tırtılın kelebeğe dönüştüğü nokta. Heh. Aynen öyle.
<laughs>
Valaskacığım hoş geldin. Aşk Parisi.
Seni kendin yapan şey aynen öyle. Aynen öyle. Başak güzelliğinden eridim bittim mahvoldum. Bak arkadaşlar.
O sizin güzelliğiniz. Teşekkür ederim.
Bu yorumları fazla abartmayalım.
Zorbaladım Mert'i. Hiç de sevmiyorum ya. Ne yapacağız?
Sevmiyorsun oğlum sen beni. Prim için geldim buraya.
Hiç. Hiç yani. İşim gücüm yok. Bunlarla uğraşacağım.
Allah'ım yarabbim primci ya.
<laughs>
Kız kıza övgü. Bak arkadaşlar kara mizahın da bir sınırı vardır. <laughs> Abi yengeyle dede et dede night. Oğlum yengenizin panik atağı var diyorum.
Ya abartma ya.
Bayılır. Yavrum bayılırsın.
Kork Korkunca bayı... panik atak öyle bir şey değil arkadaşlar. Korktuğunda bayılmıyorsun yani. Panik atak korktuğunda da gelen bir şey değil.
Vallahi bizim lisede mi ne, ortaokulda mı ne bir tane çocuk vardı. Bir hastalığı varmış. Heyecanlanınca kilitleniyormuş. Çocuk annesi babası evde değilken oturma odasında cuk cuk sonra kilitlenmiş, <laughs> yakalamışlar çocuğu salonda.
O ne? Epilepsisi falan vardır.
<laughs>
Epilepsisi vardır. Adrenalinle, çünkü adrenalin bazen epilepsi şey yapabiliyor. Tetikleyebiliyor.
Bebe orada inme inmiş bebeğe. Heyecanı fazla kaçırınca.
<laughs> Gülme artık. <laughs> Ne olursun.
Cidden doğru orada. Benim de elim ayağım tutukluk yapıyor. Bak Kordi video attı. Ne bu? Ha keçiler böyle tetikleniyor biliyor musun sen?
Hmm, biliyorum, korkunca yere atıyorlar ölü gibi.
<laughs>
Aa, çok tatlı ama ya. Çok tatlı.
Başak niye döndün o kadar?
Ha bilmiyorum, boynum ağrıdı da oradan dönünce iyi geldi.
Yer değiştirelim mi?
Yo, anne benim kanalım yok burada.
Ne?
<laughs> Burada benim kanalım gibi.
Niye? Sen nasıl istiyorsan ya.
Yok, burada iyiyim.
Sen rahatına bak baba, hiç yorma kendini kardeş.
Burada iyiyim. Sizin için kötü olmuyorsa şöyle durabilir miyim azıcık? Boynum çok ağrıyor.
Mert ben Asena diyor.
Ne?
Aseks olay bu senin bizim Asena mı?
Evet Asena. Hmm.
Ha, ne yaptın kardeş?
<laughs>
Başak'ın arkadaşlarından biri Başak İrem'in savunucusu diye nick açmış.
Kaan o. <laughs> Tatlım ya.
Kordi'ye benzemiyor. Niye kötü olsun ablam? Böyle ilişkiye can kurban nazar demesin eyvallah.
Çok teşekkür,
Yenge sana çekingensin diye itici dediler. Ama bence çekingen olman çok normal. İtici de değildin. Utanmandan kaynaklı olabilir. Sonuçta ilk yayının. Ve çok fazla kişinin karşısına çıktın.
çok teşekkür ederim.
Çok güzelsin yenge.
Anlayışlı olanlarınıza gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Doğru.
Empati yapabilen insanlar olduğunu <laughs> görmek güzel bir şey.
Bak Fulya abla ne diyor? Yarrağımı yesin onu diyenler diyor.
<laughs> Ya ablam ya. Çok seviyorum ya. Ya çok tatlı.
Ya Bedir sağ ol ya güzel yorumun için kanka.
<laughs> Düşünsene öyle konuşuyormuşsun.
Ya Bedir o. Milletin ağzı foseptik çukuru olmuş. Tabi la. Göt deliği olmuş.
<laughs>
Aleykümselam. Aleykümselam. Hoş geldin. Bana niye yok abi? Bana niye? Ben yapacağım artık bu saatten sonra kanka. Sen geldiğin zaman ben bunu yapacağım. Bak az önce Bedir'in o yorumuna hiç öyle bir şey yapmadık. Ya Bedir.
Ama bir kadın yapınca çok seksi oluyor canım ya.
Fulya abla yapınca seksi oluyor evet. Fulya abla yayında böyle birden yarrak deyince.
<laughs> Ya aşkım.
<laughs>
Sus ya.
Canım Fulya ablam. Ben bir sigara içeyim. Şimdi bugün diyoruz ki, ben diyorum ki daha doğrusu. Bence Alpis bize bir funny moment yapmış. Onu bir izleyelim. Dünkü yayından funny moment yapmış. Ona bakalım. Ondan sonra bir de belki test mes çözmek istersek test çözebiliriz. Mesela ne kadar kıskançsın diye bir test buldum.
Olur.
Onu da sıralama yapabiliriz.
Olur.
Öyle bir şeyler deneyebiliriz.
Tamam.
Ondan sonra da